Hem kiracı mağdur oluyor hem ev sahibi mağdur oluyor. Yani yüzde yirmi beşlik bugün hiçbir şey değil. Yani enflasyon zaten şu anda üç yüz dört yüzleri bulmuş. E, bir dairenin kirası iki bin ise yüzde yirmi beş yapıyor ki iki yüz elli. E, onun için ev sahibi de mağdur oluyor, mülk sahibi de mağdur oluyor. Yani bunun e, bir açıklama getirmesi lazım.
Yani piyasa şartlarını göz önünde bulundurup ev sahibinin de kiracının da mağdur olmayacağı bir şekilde uzlaşmaları gerekiyor. Enflasyon var ciddi anlamda. Asgari ücrete olan zam, memur maaşı vesaire dairelerle aynı oranda ilerlemiyor. Bazen daireler bir tık üstünde gidiyor. yüzde yirmi beş veya tefe tüfe de yüzde elli elli beş bandında çıkıyor. Bunlara göre zam yapıldığında hiçbir şekilde ev sahipleri tatmin olmuyor.
Çok yüksek, her şey yüksek. Demek ki ödeyebiliyorlar. Kimsenin itirazı olmadığına göre demek ki ödeyebiliyorlar.
Yani mal sahibi şunu düşünmesi gerekiyor. Ben bu kiracıyı çıkarırsam fiyattan dolayı ben bunu hemen kiraya verebilir miyim? Veya atıyorum daha düzgün bir kiracı bulabilir miyim? Bu kaygıları düşünüp ona göre bir tık altında tutmalı. Kiracı da ben bu daireden çıkarsam atıyorum beş bin liraya oturuyor. İşte çıkarsam on bin liraya kiraya gider mi gitmez mi? Bu hesabı yaparak sekiz bin liraya razı gelmeli.
Siirt'te kira fiyatları yüksektir. Bütün Türkiye'de kiralar, kiralar e, emekli maaşı ve bir de asgari ücrete göre çok yüksektir zaten. E, enflasyonun durması da gerekiyor sadece o. Enflasyonun durması için de hükümetin sağlam çalışması lazım. Maalesef sağlam çalışmıyor.
Yani ortalamada bence bir artı bir e, boş fiyat yani beş binden aşağı olmaması lazım. iki artı birler de yedi bin, üç artı birler de sekiz bin, on bin arası.
Çok pahalı tabii ki de. Ya asgari ücretin on yedi bin olduğu yerde kira fiyatlarının on bin olması normal mi sizce?
Ya eski kiracıysa kirası e, üç bin ise beş bine çıkarması lazım. dört bin ise yedi bine, en az yani iki üç milyar üstüne koyması lazım. En az. Yani şu anda en çok sattığım daire bir artı birdir. İnsanlar küçülmeye gidiyor. Artık insanlar eski bir daire büyük olsun, geniş olsun, ferah olsun yok, konfor yok. Diyorlar ki kardeşim küçük olsun, başımı sokacak bir yer olsun. Bana yeter. İnsanlar şu anda mesela bir ayda, şu an bir aydır dört beş tane daire sattım, hepsi bir artı bir. Satılan daire de yani hepsi e, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, bir, bir iki yüz, yani millet daha fazla yukarı çıkarmıyor.
Türkiye geneli birçok yerde emlak piyasasının hani canlı olduğu yerlerde dahi fiyatlar düştü. Yani durdu değil, düştü. Araçlarda da bu olay yaşandı. Ama Siirt'te maalesef daire fiyatları düşmüyor. Şu durgun piyasada dahil halen böyle on günde bir, on beş günde bir fiyat güncellemesine giden gayrimenkul sahipleri var.
Ama şu anda eski şey yok, eski artış yok. Hani eskiden mesela günlük fiyatlar, haftalık fiyatlar artıyordu ya, şimdi yok. Eski mesela bize bir daire dururdu. Bir sene boyunca fiyatı neyse en fazla ev sahibi de satılmadı, abi üstüne beş on koy. E şimdi fiyatlar haftalık, onluk, günlük değişiyordu. Ama şimdi o şey biraz durdu.
Yani şimdi tamam ister mesela ben adama diyorum ki senin dairenin fiyatı budur. Bir buçuk getiriyor. Adam diyor ki ben iki istiyorum. Diyorum kardeşim senin dairen ikiye gitmez. Senin dairenin değeri bir buçuktur. E diyor ben iki istiyorum. İki istemediği, istediği zaman gitmiyor. Ben şu ana kadar mesela altı yedi aydır benim sattığım en yüksek fiyat, en yüksek fiyat bir buçuk geçmemiş.
E, elinden ürünü çıkartmak isteyenler piyasanın altında vermek zorunda kalıyor. Şu anda piyasada para değerli. Yani gayrimenkulden çok para değerli.
Şu anda nakit sıkıntısı var. Çok var. Şu an bankalar zaten hiçbir şekilde kredi vermiyor. Yani verse bile dörtten veriyor. Dört de yüksek bir rakamdır. İnsanlar ne yapıyor? Bu sefer ihtiyacın olduğu zaman mecbur acil satacaksın. Nakite satacaksın. Yani onun için şu anda piyasa dediğim gibi yükselmez, durur, hafif de gerileyebilir.
Zaten alım gücü gittikçe düşüyor. Bence bu alım gücü düşmeye devam da edecek. Hani alabilenler banka kredisiyle bu tarz şeylerle girecek. Şu anda durgun olmasının sebeplerinden biri banka kredilerinin kapalı olması, faizlerin yüksek olması. Parası olanlar banka faizine yatırıyor. Olmayanlar da çok yüksek faiz olduğu için bankadan çekemiyor. Ee, ya şöyle yanlış bir algı var. Biz emlakçıların bu daire fiyatlarının belirlendiğini, yani belirlediğini düşünüyor insanımız, halkımız. Tamam, biz fikir veriyoruz ama maalesef bizim söylediklerimiz dikkate alınmıyor. Yani büyük oranda dikkate alınmıyor. Verdiğimiz fiyatların çok çok üstünde mal sahipleri fiyat veriyor. O fiyata satılmasını istiyor. Alanlar ise danıştığında, örnek veriyorum, bir milyona bir gayrimenkul alacak. Biz bir milyon alınabileceğini tavsiye ediyoruz. İşte yedi yüz bin liraya alırım değerinde falan. Çünkü Siirt'te maalesef herkes emlakçı oldu. Özellikle bizim piyasamızı kötü etkileyenler ayakçı, resmi olmayan emlakçılarımız.